Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size yorumlarımı okuyacağım demiştim arkadaşlar. Öncelikle size şöyle bir şey söylemek istiyorum. 7 abonemim var şu anda. Çok destek olduğunuz için teşekkür ederim. Çünkü bana çok fazla destek oluyorsunuz. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Bu arada bu shorts'u şey yapmam bu shorts'u nasıl sileceğim bilmiyorum ama anlayamadım. Neyse arkadaşlar, ben size gösterebilirim. Biraz ses yapın arkadaşlar ama benim sesim de gidecek. Bir dakika. Sesimi nasıl kısabilirim? En fazla böyle sesi kısa yapabiliyorum arkadaşlar. Neyse. Ben bunu durdurayım arkadaşlar. Bakın öncelikle PK oynuyor musun demek istemiş arkadaşlar arkadaşımız. Evet, oynuyorum tabii ki de CNM. Hangi takımlıyım? Her videomda tabii ki de Volts takımındayım. Niye like ve az yorum alıyorsun? Kaç yaşındasın? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Ben. Çünkü diğer insanlar karakter olmak için yaptırıyor arkadaşlar. Yani bayağı video çekemiyorum. O yüzden çok fazla video çekemediğim için çok az like ve yorumum oluyor maalesef arkadaşlar. Çünkü insanlar hiç böyle insanları sevmiyorlar. Canım, seni çok sevdim. Çok iyi bir insansın gerçekten. Kaç yaşındayım? 9. Kaçıncı sınıfa gidiyorum? 3. 3B sınıfına gideceğim. 2B sınıfındaydım. Şimdi ise 3B sınıfıyım arkadaşlar. Hangi takımlısınız? Aynı şekilde Volts takımıyım arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten bana yorum yazdığınız için çok teşekkürler. Bir dakika. Bir dakika. Burada arkadaşlar sessiz olmuş. Bunu nasıl sileceğim herkes söylesin yani, ben yapamıyorum arkadaşlar. Gerçekten ne olduğunu anlayamıyorum. Birisi yardım etsin. Ay, pardon. <laughs> Arkadaşlar bakın çok fazla az yorumum var. Bakın birazcık bir tane yorum bile yaptırmıyorsunuz. Yani arkadaşlar bir tane bile yorum yapmıyorsunuz. Bir tane, iki tane, üç tane, bir tane bir yorum yapın ya. Shortslarımda bile aynı şeyleri yapıyorsunuz. Burada yanlışlıkla kötü oldu. Pardon sesi diyorum. Herkes aynı şekilde bana hiç yorum yapmıyor. Çünkü sizin aklınız başınız yok. Önce bir beni bir sevin, ondan sonra böyle çok fazla yorum gelecek. Bu arada şu arkadaşımız var ya, şu niye like az yorum alıyorsun falan demiş ya. O arkadaşımız beni gerçekten çok seviyor. Ben o yüzden yani böyle like atacağım. Şu anda yazdım arkadaşlar. Gerçekten ama teşekkür de ediyorum yani herkese. Böylece çok fazla mutlu oluyorum. Hiçbir şekilde mutlu edemiyorsunuz ama biliyorum yani bazen şey oluyorsunuz arkadaşlar.
Bu adam ben bu kaydıraktan saçım bile ıslanmadan inerim dediğinde tabii ki kimse ona inanmadı.
Bu ne?
Ama adam öyle bir şey yaptı ki.
Neyse arkadaşlar biz bunu geçelim. Ama 5 tane, he doğru. Ya hep unutuyorum arkadaşlar ya. 5 tane yorum falan oluyor ya arkadaşlar. Ben o zaman ne ara 313 görüntüleme oldu. Herkes shorts izlediği için her zaman beni görüyorlar yani. Bu kadar saçmalık yeter. Bu arkadaşımızı çok sevdiğim için yazdım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Herkese teşekkür ederim yorum yazdığınız için. Gerçekten çok mutlu oldum. Bugünlük videomuz bu kadar. Bye bye.